Hürriyet gazetesinin genel yayın yönetmeni Ahmet Hakan, 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün 2023'te yapılması planlanan seçimde tekrar aday olmasına karşı olmadığını yazdı. Ahmet Hakan, bugünkü köşe yazısında Gül'ün olası adaylığı için karşı da değilim, taraftar da değilim, nötrüm dedi ve şunları yazdı. Bana ne, ister olur ister olmaz. Zerre umurumda değil. Ben sadece siyasi izan sahibi olduğunu iddia eden herhangi bir kişinin, Abdullah Gül'ü Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkarmayı aklının ucundan bile geçirebilmesine şaşıran biriyim. Olmaz kardeşim olmaz. Gül'ü Erdoğan'ın karşısına çıkarırsan, Erdoğan %65 ile kazanır. Bu benim iddiam da değil. Bütün anketlerin haykırdığı en yalın gerçek. İşin tam bu noktasında herkesin aklına gelebilecek soruyu soralım, madem öyle. Erdoğan'ı destekleyenler neden Abdullah Gül'ün adaylığını teşvik etmeye kalkışmıyorlar? Buna verecek bir cevabım yok. Bilmiyorum. Ben onların yerinde olsam Gül'ün adaylığına Fehmi Koru'dan bile daha fazla gaz veririm. Erdoğan'ı destekleyenler neden böyle yapmıyorlar? Bir varsayım olarak aklıma şöyle bir şey geliyor. Erdoğan'ı destekleyenler bile bu kadar kolay zafer istemiyor olabilirler mi acaba dedi. Hakan ayrıca Fehmi Koru'yu tiye alarak, Türkiye'de Abdullah Gül'ün Millet İttifakı'nın adayı olması gerektiğini savunan iki kişi kaldı. Bir Hayrünnisa Hanım, iki Fehmi Koru. Epeydir haber alamıyordum Fehmi abiden. Yine kafayı çıkarmış. Yazdığı son yazı önüme düştü. Bir bakayım dedim. Hay demez olaydım. Okurken gülmekten içtiğim kahveyi püskürttüm. Fehmi abinin 5 tezi de birbirinden komik. Ama en komiği, Abdullah Gül'ü adaylığa ikna etmek hiç kolay olmaz tezi. Burası fıkranın gerçekten de en vurucu kısmı. İlahi Fehmi abi, sen kocaman bir şakasın. Enis Batur'un dediği gibi, ama sana ne kadar gülebiliriz ki diye yazdı.